Herkese merhabalar arkadaşlar. İndirim Günleri kanalımıza hoş geldiniz. A101'in 12 Aralık 2025'te sona erecek olan aktüel ürünler kataloğunda haftanın yıldızlarında neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. Kanalıma destek olmak için beğenip abone olup yorum yapmanız yeterli arkadaşlar. İlk olarak 10 TL ve üzeri alışverişlerinizde geçerli olacak olan Torku Dana Kangal Sucuk 450 gramı 249 lira. Nescafe kahve 20'li paket 3'ü bir arada ikisi bir arada seçenekleriyle 99.50. Bizim ayçiçek yağı 5 litresi 445 lira. Çaykur Rize turist çayı 1 kilogramı 269 lira. Bal küpü, ırmak, doğuş, bor şeker, nar, toz şeker çeşitleri 5 kilogramı 209.50. Ovadan Osmancık pirinç 2,5 kilogramı 149.50. Yöremce iri kuru fasulye 1 kilogramı 67.50. Indomie gurme noodle çeşitleri 17.50. Filiz makarna çeşitleri 500 gramlık paketler 22.50. Çokça karışık salça 830 gramı 63.50. Galle salatalık turşusu 680 gramı 45.50. Nestle sütlü bademli çikolata 39 lira. Bir şah tam kıvamında homojenize yoğurt 3 kilogramı 115 lira. Ahir tam yağlı taze beyaz peynir 1 kilogramı 179 lira. Tarabya tam yağlı eritme peyniri 500 gramı 149.50. Tarabya tam yağlı dilimli tost peyniri 350 gramı 105 lira. Tarabya tam yağlı dilimli tost peyniri 500 gramı 147 lira. Didi şeftali aromalı soğuk çay altılı paket 90 lira. Şahin çemeni sıyrılmış pastırma 189 lira. Piliç kokteyl sosis 500 gramlık paketler 65 lira. Süper Fresh dondurulmuş milföy hamuru 1 kilogramlık paket 99 lira. Dondurulmuş poşetli bütün piliç kilogram fiyatı 72.50. Dondurulmuş dana döner 250 gramı 152.50. Marmara Birlik'ten kuru sele siyah zeytin 800 gramı 195 lira. Kızılay karpuzlu veya çilekli maden suyu altılı paketler 55 lira. Akmina maden suyu altılı paket 55.50. Eti Brownie Intense onlu paket 57.50. Eti Pop Kek mini çikolata kremalı kek onlu paket 40 lira. Eti Pie Kek şekli şahane çikolata soslu fındıklı kek 84.50. Eti Cracks çubuk kraker çeşitleri 15 lira. Eti Finger bisküvi 99 lira.
Finish Quantum bulaşık makinesi kapsülü 40'lı paket 230 lira. Pril bulaşık deterjanı 4 kilogramı 175 lira. Acı çamaşır suyu 4 litresi 165 lira. Vione fırçalı yüz temizleme köpüğü 59,50. Duru sıvı sabun 500 milimi 49,50. Duru duş sabunu 115 lira. Taft saç spreyi veya saç köpüğü 169,90.